Gel, içimdeki uranyumu zenginleştir sevgilim. Starbucks'ları kundaklayalım istersen. Yeşilay Derneği Başkanı'ndan ateş isteyelim sigaralarımıza. Kahveden adam toplayalım apar topar bir akşam aniden. Gökyüzündeki tabelaları değiştirelim. Gel, içimdeki uranyumu zenginleştir sevgilim. Emperyalistlere küfredelim istersen, kapitalistlere nasihat edelim. Modernistlere en yakın hastaneye sevk edelim. Doğayı sevip yeşili koruyan bir çocuğa çok masallar anlatalım sonra. Gel, içimdeki uranyumu zenginleştir sevgilim. Bir gece tüm duvarlara, belki bir gün yeniden yazalım. Kaşuştan şarkılar patlatalım ve tüm liberalleri vuralım sonra. Gel, içimdeki uranyumu zenginleştir sevgilim. D&R'dan Ala dergisi alalım. Sen o neo müminlere uyma sevgilim. Gel polemiğe girelim tüm gücümüzle ekmeğimizi çalanlarla. Kudüs'ü özlerken çaresiz, ceket değil kafa tutalım bu akşam. 10 numara anarşistiz işte güzelim. Bu dramatik finalin son kaybedeni ya da. Bu faça dağılmaz sen bana bakarsan. Sen bana bakarsan ben devletten maaş alırım. Devlet sponsordur bu aşka. Sen bana bakma. Bir romantik gibi ölelim ama mutlaka. Aleyküm selam. Haydi bir bardak daha. Köpekler yesin ciğerini ey dünya.